Manav diye bir millet var Türkiye'de. Bilmem duymuş musunuzdur. Manav diye kime derler? Ee, Marmara bölgesinin güney tarafında, yani Anadolu tarafında, daha doğrusu eski Hüdavendigar vilayetinde, Bursa ve çevresi, Bursa, Balıkesir, e, Çanakkale, Bilecik, e, Sakarya ve Kocaeli'den oluşan bölgenin eski yerli halkına manav adı verilir. Tarımla uğraşan halkına. Manav başka bir şeydir. Yörük ve Türkmen başka bir şeydir. Yörük ve Türkmen, Yörük bu bölgede ta eskiden beri var olan hayvancılıkla geçinen, darda yüksek yerlerde yaşayan halka denir. Türkmen diye yine Yörüklere benzeyen, onlara benzer bir kültürü olan fakat on altıncı yüzyıldan sonra doğudan ve güneydoğudan bu taraflara göçen, yani Kürt, Arap ve Türk, Türkmen illerinden, Maraş'tan, Diyarbakır'dan, Halep'ten, Şam'dan, Kerkük'ten bu tarafa göçen, e, yine hayvancılıkla geçinen, konar göçer yaşam tarzına sahip olanlara Türkmen adı verilir. E, onların ta eskiden beri yerli olanlarına Yörük adı verilir. Bu ikisinden olmayıp da eskiden beri yerleşik, tarımla uğraşan nüfusa manav adı verilir. Bizim e, bir meslek adı olarak bildiğimiz manav, yani dükkancı manav, bu manavdan türemiştir. on sekizinci yüzyıl gibi görünüyor. E, Marmara bölgesinin sebze meyve yetiştiren ahalisi İstanbul'a gelip seyyar tezgah açtıklarında, özellikle İstanbul'da Sur dibinde, yani e, Topkapı filan o taraflarda, Sur'un dışında tezgahlar açtıklarında onlara manav adı verilmiş ve bu fikir yerleşmiş zamanla. Ee, yani biraz Arapça bilirseniz şeyi de bilirsiniz. Bakkal kelimesi aslında şey demektir, sebze satan demektir. Bakkal eskiden İstanbul'da meyve sebze satanlara bakkal adı verilirdi. Sonra bakkalın şeyi kaydı, kapsama alanı kaydı. Onun yerine Bursa'dan, Adapazarı'ndan, İzmit'ten gelip İstanbul'da meyve sebze satanlar türedi. Yeni bir tür, yeni bir e, ticari fenomen. Onlara da bakkal adı e, verildi. Ama halkın kendisine eskiden beri manav adı veriliyordu. Bu kelimenin kökenini bilmiyoruz. Bu kelimenin kökenini biliyorum diyenlerin hepsi palavra sıkıyor. Bilmiyoruz. Ee, çok bariz bir şekilde manavlar, manavların büyük bir kısmı, manav kültürünün çok ciddi bir bölümü eski Anadolu Rum kültürünün devamıdır. Yani törenler, yemekler, inançlar, e, kutsal mekanlar vesaire bu halkın büyük bir bölümünün, ne kadarının bilmiyoruz ama büyükçe bir bölümünün e, Rum'dan dönme Yani daha evvel Hristiyanken, yedi yüz yıl kadar önce Hristiyanken e, Müslüman olmuş bir halk olduğunu gösterir. Tabii ki bu yedi yüz yıl çok uzun bir süredir. yedi yüz yılda kırk çeşit karışım olmuştur. Yani, yani böyle Rumlar Müslüman oldular, ondan sonra yedi yüz sene hiç değişmeden böyle kaldılar diye bir şey yok. Evlendiler, karıştılar, diğer Türklerle, diğer Müslümanlarla iç içe geçtiler. Bütün bunlar bir gerçek. Hiçbir toplumda saf ırklar ya da böyle yüzlerce yıldan beri süren şecereler yoktur. Karışır insanlar. Bir kültürel bütünlüktür, bir kültürel kolektivitedir önemli olan. E, fakat manavların ciddi oranda, yüksek bir oranda Rum kalıntılarının devamı olduğu bilinen bir şey. Aralarında muhtemelen ciddi oranda Slav unsuru da vardır. Yani Bizans'ın son dönemlerinde e, Balkanlarda Slav halkları ikide bir isyan edip dayak yedikçe Bizans oradan büyük kitleler halinde insanları kaldırıp bu tarafa getirmiş, e, köylere yerleştirmiş ve özellikle bu bölgeye yerleştirmiş. Yani Bursa, Balıkesir, Bilecik filan taraflarına e, yerleştirmiş. Dolayısıyla e, Rum kadar Slav unsuru da vardır. Sonradan Müslüman olmuşlardır. Diğer gruplarla karışmışlardır. Ve bazı e, ta Bizans zamanından, belki ondan daha öncesinden kalma geleneklerini, e, özellikle şey çok ilginç bir konudur. Yani bu e, yatırlar, evliyalar, e, yerel azizler meselesi az çalışılmış ve üzerinde yeterince ciddiyetle durulmamış bir meseledir. Türkiye'nin ruhunu, Türkiye'nin ve mutfağını gerçekten tanımak istiyorsan bu konuyu mutlaka ama mutlaka çok yakından, çok dikkatle ve özenle, saygıyla incelemek gerekir. Çünkü çok şaşılacak bir şekilde Anadolu'daki yerel yatır ve evliya geleneklerinin çok büyük bir bölümü, hemen hemen hepsi ta Bizans zamanından ve onun muhtemelen onun daha da öncesinden kalma e, geleneklerdir. O süreklilikleri izlemek suretiyle toplumların nasıl dönüştüğünü, kendilerine ilişkin, bene ve bize ilişkin konseptlerinin nasıl oluştuğunu ve evrildiğini izleyebilirsiniz. Ee, böyle. Bu e, Şammas Dede hikayesini anlattım galiba. Hep kendimi tekrarlıyorum artık. Böyle yaşlı adamlar gibi çok sıkılıyorum bunda.
dur, e, ayrıntılar neydi? Niğde, şey, Aksaray tarafında bir Gülşehir yakınında yanılmıyorsam e, bir Şammas Dede e, şeyi var, e, türbesi var. Ki Şammas adı o bölgede e, çok yaygın. Yani bin kişi falan var Şammas adını taşıyan, daha da genç. Başka da hiç Türkiye'nin hiçbir yerinde kullanılmayan birisi. Şammas demek Arapça papaz demek. Papaz dede. Ee, son derece Müslüman bir yatır burası. Bir, e, evliyanın orada yattığı söyleniyor. Bu yatır İslam'dan önce, yani Türklerin gelişinden önceki bin senede de mevcuttu. O zamanlar adı Ayos Mamas'tı. Aziz Mamas. Mamasun köyü bu köyün adı. Mamasun köyünün şimdi tam yerini şimdi çıkartamayacağım. Şeye bakın, e, Nişanyan yer adları sözlüğüne bakın. Mamasun'u oradan bulursunuz. E, Aziz Mamas bir büyük bir evliya, Kapadokya diyarının, yani Orta Anadolu'nun, yani Kayseri, Niğde, Nevşehir bölgesinin ve Aksaray bölgesinin e, büyük evliyası Aziz'i. E, hikayeye göre dördüncü yüzyıl başında e, ailesiyle birlikte, ailesi Hristiyan olduğu için takibata uğramışlar. Anası babası öldürülmüş. Bu arkadaş da küçük yaşta dağda kalmış. Dağda e, de, hayvanlarla filan konuşmaya ve onlarla çok iyi geçinmeye başlamış. İşte bir aslan buna saldırmış. İşte gel kedicik demiş. Bu aslan hemen boynunu eğmiş ve e, Aziz Mamas'ın sırtına binmesine izin vermiş. Bunun gibi pek çok e, mucizeler göstermiş. Bölge halkı tarafından büyük bir evliya olarak kabul edilmiş ve öldüğünde türbesi dördüncü yüzyıldan başlayıp on dördüncü yüzyıla kadar bin yıl boyunca bölge halkının en önemli ziyaretgahı olmuş. Türkler gelmiş, Türkler bunu Az, e, Şammas Dede olarak yeniden yorumlamışlar. E, Amasya Mecitözü'nde e, şey vardır, e, ne Elvan, e, şey Elvan mıdır, e, Elvan Sultan mıdır, Elvan e, türbesi vardır. Bu Elvan e, on üç, on iki, on üçüncü yüzyılda Anadolu'da büyük bir ihtilal çıkaran Baba, Baba İlyas'ın torunudur. Yani devletle başı bir şekilde de derde girmiş olan bir kişidir. Oraya gidip yerleşmiş, büyük e, kerametler göstermiş. Kendisinden sonra da e, şeyleri, e, türbesi çok önemli bir ziyaretgah olmuş. Türkiye'de Elvan erkek adını gördüğünüz her yerde bilirsiniz ki Mecitözü'nün elli kilometre çevresindeki bölgeden geliyordur. Yani bu Çorum'la Amasya arasındaki bölgeden geliyordur. Aynı Mecitözü'nde, aynı kasabada, aynı yerde, aynı makamda daha önce Aziz Theodoros'un türbesi vardı. Aziz Theodoros, Bizans Şahı'nın en önemli azizlerinden biridir. Her azizin bir spesiyalitesi vardır. Bununki neydi şimdi hatırlayamayacağım. Galiba askerleri koruyor. Yani askerleri ölümden, yaralanmadan koruyor. Direkt fiziksel devamlılık var bu işlerde. Bu konuların incelenmesi lazım. Bu konuları incelediğin zaman çok başka bir perspektif elde ediyorsun.